Merhaba, ben Dilek Ekici. TANAP CS1 istasyonunda bakım, işletme ve saha mühendisi olarak görev yapmaktayım. Aslen Ardahanlıyım. Ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden 2021 yılında mezun oldum. Bir yıl kadar iş arama sürecim oldu. Bu süreç boyunca birçok farklı firmayla görüştüm. Ancak bir türlü aradığımı bulamadığımı ve olmak istediğim yerin görüştüğüm firmalar olduğuna inanamadığım için süreç olumsuzlukla sonuçlanıyordu. Ocak ayının 2022 yılı Ocak ayında bir gün telefonum çaldı ve TANAP İnsan Kaynakları tarafından arandığımı öğrendim. Kendileri benimle mülakat yapmak istediklerini söylediler. Bu teklif sonucunda çok mutlu oldum ve bu şansı yakaladığım için de kendimi gerçekten iyi hissettim. Daha sonrasında teknik mülakatlar ve insan kaynakları mülakatları oldu. Mülakat sürecinin olumlu sonuçlanmasından sonra Şubat 2022 yılında TANAP ailesinin bir parçası oldum. TANAP'ı daha öncesinde üniversite yıllarımda sosyal medya hesaplarından takip ediyordum ve bölgemizde de bir istasyonu olduğu için az çok ne iş yaptıklarını biliyordum. Bu araştırmalarım sonucunda aslında TANAP ailesinin bir parçası olmak o zamanlardan hayalimdi. Mülakat süreci sonlandığında ve mülakat süreci devam ederken de aslında nasıl güzel bir oluşum olduğunu ve insanı kabul eden, insana değer veren ve öğretme isteği içerisinde olan bir firma olduğunu fark ettim. TANAP'ı kabul etmem ve TANAP'ta çalışmaya beni teşvik eden nedenlerin başında aslında bu geliyor. Öğretme isteği ve sizi ilerletme isteği. Şu an TANAP'ta çalışırken hem öğrendiklerimi pekiştirmeyi hem de yeni şeyler öğrenme fırsatı bulduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum. TANAP'lı olmak aslında sizi özgüven sahibi yapıyor ve endişelerinizden kurtarıyor. Geleceğe dair daha umutla bakmanızı ve heyecanla adımlar atmanızı sağlıyor. Daha önce staj yaptığım yerlerden gördüğüm kadarıyla TANAP tamamen insan odaklı ve sizin gelişiminizi hedefleyen, her gün size yeni bir şey öğretmek isteyen bir oluşum. Her gün CS1 istasyonunun kapısından çıkarken bugün bir şey öğrendim mi ya da öğrendiğimi ne kadar öğrendim diye muhasebe yaparken cevapsız kalmadığını görüyorum. Ve burada herkes birbirine bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Daha önce gördüğüm yerlerde çok kapalı sistemlerdi. İnsanların birbirine bilgiyi sakladığı, birbirinden uzaklaşmaya çalıştığı yapılardı. Ancak burada insanlar birbirine bir şeyler öğretmek için adeta yarışıyor ve bilmediğinizi kapatmak için her an sizin elinizi tutacak birisi var. Ayrıca burada daha önce okulda gördüğüm ancak Pratikte tecrübe edemediğim turbo kompresör sistemini daha yakından görme fırsatım oldu. Her gün mutlaka bir yanına gider, nasıl çalışıyor, şu an hangi aşamada, ne yapıyor diye bakarım. Ayrıca sahamızda çok fazla vana tipi var. Bu vanalarla çok yakından ilgileniyoruz. Mutlaka haftalık olarak vana bakımları, vana kontrolleri oluyor. Bunlara katılmaya çalışıyorum. Çalışma süremiz boyunca böylesine karmaşık yapılarla içli dışlı olduğumuz için aslında kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü bir makine mühendisinin her yerde ulaşamayacağı fırsatları sunuyor TANAP bize. Okulda sadece ismini duyduğumuz ya da adının geçtiği makinalarla burada her gün iç içeyiz ve her gün yanına gidip bakma, görme, dokunma fırsatını elde ediyoruz. Bu da TANAP'ta çalışmanın ayrıcalığı sanırım. TANAP her gün öğrenmeyi, her gün gelişmeyi vaat eden bir sistem. Bu sistemin bir parçası olmak ve bu sistemde ilerleyebilmek, ilerlerken de şirkete katkılar sağlamak temel mottom. Teşekkür ediyorum.